Herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir VTR'de, yeni bir programda bir kere daha sizlerle birlikteyiz. Bugün İstanbul'un kriminal dosyasını masaya yatıracağız. Zira İstanbul'un suç haritası belli oldu. İlçe ilçe suç haritası incelendiğinde ortaya çok ilginç bir tablo çıkıyor. Suç haritasının birinci sırasında Esenyurt ilçesi var. Hemen onu Fatih ve Küçükçekmece ilçeleri takip ediyor. Adalar ilçesi son sırada. Yıllık suç istatistikleri bize bu tabloyu gösteriyor. Bu tablo bize peki ne anlatıyor? Yani neden böyle bir tabloyla karşı karşıyayız? Bir kere rakamlar çok yüksek, oldukça yüksek. Yani sadece bir yıl içerisinde Esenyurt'ta 22 bin üzerinde kayıtlara girmiş suç işlenmiş durumda. Artık Esenyurt demek neredeyse her gün suçun ve suçlunun karşınıza çıkabildiği, her an yanınızda bir suç işlenebildiği bir ilçeye dönüştü. Peki Türkiye'de suç ve suçlunun artması neden kaynaklandı? İstanbul neden bu kadar çok suç işlenen ve güvenlik açısından özellikle belirli ilçelerin son derece tedirgin ettiği bir yapıya dönüştü? Süreci şöyle hızlıca analiz ettiğimizde tabii ortaya şöyle bir net tablo çıkıyor. Bu ilçeler son derece nüfus açısından kalabalık ilçeler. Yani Esenyurt bugün İstanbul'un en kalabalık ilçesi. Hemen onu Küçükçekmece, Kadıköy gibi ilçeler takip ediyor ve bu ilçelerin nüfusları Anadolu'daki birçok ilin nüfusundan çok daha fazla. Zaten İstanbul şehir olarak Türkiye'nin en büyük şehri ama açık ara en büyük şehri. Avrupa'da da büyük şehirler var, kalabalık şehirler var ama buradaki kadar makas aralığı açık değil. Yani bir tarafta şehir merkez nüfuslarının yüz binler civarında olduğu, 100 bin, 200 bin, 300 bin civarında olduğu illerimiz var. Bir tarafta da İstanbul gibi 20 milyona yaklaşan bir nüfustan bahsettiğimiz şehir yapılanması var. Zaten İstanbul oldum olası bir kalabalık şehirdi ama son 10 yıl, 20 yıl belki bu sürecin en çok hissedildiği, en çok görüldüğü süreç oldu. Peki son 10 yılda neden 10 yıl rakamını verdim? Son 10 yılda ne oldu, ne değişti? Neden İstanbul'un nüfusu ve bu ilçelerin içinde bulunmuş oldukları bu kaos bu son 10 yılda karşımıza daha böyle belirgin bir şekilde çıktı? Hepimizin malumu bu son 10 yılın belki de hayatımızı kökten etkileyen, derinden etkileyen ve belki de senelerce bu etkilerini hissedeceğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Bir göç dalgası durumuyla karşı karşıyayız. 80'li yıllarda Anadolu'dan büyük şehirlere İstanbul'un taşı, toprağı altın diyerek gelen Türk köylüsü, Türk işçisi, işte Türk vatandaşları İstanbul'da dokuyu değiştirmişlerdi. İstanbul'un yapısını değiştirmişlerdi. Birçoğumuz belki o neslin içindeyiz ya da o neslin çocuklarıyız. Ama günün sonunda İstanbul kendi içinde bu kozmopolit yapısıyla bir şehir olmayı Bir boyutuyla başardı, büyükşehir boyutuna erişti. Dünyanın büyük metropollerinden birisi oldu. Tabii bu derin ve uzun uzun tartışılması, konuşulması gereken konuyu başka bir programa bırakmak ve başka bir programda gerçekten en detaylı şekilde sizlerle bu konuyu paylaşmaya söz vererek günümüze hızlıca gelmek istiyorum. İşte bu son 10 yıl içerisinde özellikle Suriye'den, işte Afganistan'dan, Irak'tan birçok yerden bir göç dalgası aldık ama Suriye bunun pastadaki büyük payını oluşturuyor. Suriyeliler diye bir kavramla artık iç içeyiz. Sokakta, metrobüste, otobüste, pastanede simit alırken, efendim ekmek alırken, ev kiralarken, işe giderken her yerde, yani hayatın olduğu her yerde bugün Suriyeli göçmenlerle, Suriyeli sığınmacılarla karşı karşıyayız. Zaten hukuksal anlamda nasıl bir tanımlama yapılacağı da çok tartışılıyor. Çok farklı bir konu başlığı bu. Ama realiteyi herkesin bildiği kavramlar üzerinden konuşmak gerekirse Suriyeliler hayatımızın artık içinde milyonlarla ölçülüyorlar. Yani 10 bin, 100 bin, 200 bin, 500 bin değil. Milyonlardan bahsediliyor. Resmi rakamlarla sadece konuşulduğunda bile ülkemizdeki sığınmacıların sayısının hiç de azımsanacak boyutta değil. İstanbul'un suç haritasını konuşuyoruz aslında ama Suriye'nin iç meselelerini konuşmadan İstanbul'un suç haritasında özellikle bu 3 ilçede Fatih, Küçükçekmece ve Esenyurt'ta yaşanan yüksek suç oranını anlamamız veyahut da bu konuda doğru bir analiz yapmamız pek mümkün olmaz. Önce Suriye'yi bu açıdan iyice anlamak gerekiyor. Suriye'nin içinde bulunmuş olduğu Arap Baharı'yla birlikte girmiş olduğu, daha doğrusu iç çatışmalar, yaşadığı kaos ve yaşamış olduğu o dram boyutuna gelmiş tablo insanlık adına kimsenin istemeyeceği, arzulamayacağı bir mesele. Ama Suriye'de böyle bir realite var. Bu realiteyi artık kabullenmek zorundayız. 100 yıl önce Fransızların Suriye'ye çizmiş olduğu kaderi bugünün süper gücü ve Orta Doğu'da o süper gücün müttefik ülkesi olan İsrail, Suriye'de bunu devreye soktu ve yeni bir göç dalgasından bahsediliyor. Doğal olarak bahsediliyor. Savaş hemen sınırımızın ötesinde yaşanıyor ve oradaki sivil insanlar, hala orada yaşayan sivil vatandaşlar sığınacakları tek ya da sığınacakları en yakın adres olan Türkiye'ye gelmek zorundalar ya da gelecekler diyebiliriz. Suriyeli göçmenler baktığımızda Güneydoğu illerinden sonra en çok yoğunlaştıkları il İstanbul oldu. Güneydoğu'daki tablo çok daha farklı. Orada nüfus açısından yerel halktan, yani Türk milletinden çok daha fazla Suriyeli göçmenle karşılaşıyoruz. Özellikle Kilis gibi bazı illerimizde. İstanbul'daysa Bu göçmenler, sığınmacılar belirli ilçelere biraz daha yoğunlaştılar. Bu ilçelerin başında belki biraz Fatih başı çekiyor olabilir. Fatih'e gittiğimizde birçok esnafın Suriyeli esnaf olduğunu görüyoruz. Birçok dükkanda çalışan işçinin Suriyeli olduğunu görüyoruz. Esenyurt'ta yine Suriyelilerin sayısının son derece yüksek olduğu ya da göçmenlerin, yani sadece Suriyeli diye sınırlandırmak da burada doğru olmaz. Yine sayısal anlamda çok yoğun olduğunu görüyoruz. Küçükçekmece'de bu açıdan nasibini diğer ilçelere göre fazlasıyla almış ilçelerimizden bir tanesi. İşte bu kaos, yaşanan savaş İstanbul'u ve İstanbul'un bu ilçelerini mevcut illere göre biraz daha fazla etkiledi. Ne oldu peki? Bugün kiralık konut bulmakta insanımız zorlanıyor. Zaten dar gelirli ağırlıklı vatandaşların yaşamış olduğu işte Küçükçekmece ve Esenyurt gibi ilçelerimizde bu iş iyice zorlaşmaya başladı. Şimdi hızlıca bir sıraladığımız zaman bu ilçelerin diğer ilçelerden farkı 1. Nüfus yoğunluğu, 2. İşsizlik oranı, 3. Ekonominin kötü olması, 4. Sığınmacı sayısının diğer ilçelere göre daha fazla olması ilçede tansiyonu yükseltiyor. Bu ilçelerde tansiyonun daha yüksek olduğunu görüyoruz. İnsanların birbirlerini tolere etme paylarının daha azaldığını görüyoruz. Her an patlamaya hazır, her an kavgaya hazır, her an karşısındakine bir müdahaleye, sözlü ya da fiziksel müdahaleye hazır İnsanlar sokaklarda, iş yerlerinde, toplu ulaşımda, apartmanda, kapınızın önünde her an karşınıza çıkabilir. Yine bu ilçelerde baktığımızda yasaklı madde kullanımlarının da bir istatistik yapılsa, bunu buradan öneriyorum. Yasaklı madde kullanım oranlarının da bir istatistik yapılsa, bir araştırma yapılsa diğer ilçelere göre daha fazla olduğu da gözükecektir. Çünkü zaten bu bir bütün. Bu bütün iç içe geçmiş halkaların etrafında oluşan suç halkası. İşte konuştuğumuz konu tam da bu. Suçlu sayıları artıyor. Suç işleyen, suça bulaşan insanların yaşları her geçen gün düşüyor. Yasaklı madde kullanma yaşları ciddi ciddi çok düşmüş durumda. Artık ortaokul, ilkokul seviyelerinden bahsediyoruz. Ve bütün bunlar toplandığında da ortaya Esenyurt'ta, Fatih'te ve Küçükçekmece'de suç oranlarının diğer ilçelere göre çok fazla olduğunu, İstanbul'da suç işleme oranlarının, suçun daha fazla hissedilir, daha fazla görülür olduğu da net bir tabloyla karşımıza çıkmış oluyor. Peki çözüm ne? Yani çözüm nerede olabilir? Birincisi her şeyden önce ekonomi burada en önemli çözümün anahtarı diyebiliriz. Ekonomiyle Bu sorunların büyük bir kısmı aşılabilir. İşsizliğin pençesinde kıvranan gençler, dar gelirli vatandaşlar, aileler ve bugün artık açlık sınırının neredeyse hemen hemen yarısı seviyesinde bir gelire sahip olan emekliler, bir an önce yaşam standartları yükseltilmesi gereken kesim. Zira ekonomi psikolojimizi son derece olumsuz etkiliyor. Bir çıkış, bir kaçış yolu olarak ya suça bulaşılıyor ya da şiddete bulaşılıyor. Suça ve şiddete daha fazla fırsat vermeden, suçun ve suçlunun ve şiddetin daha fazla artmasına müsaade etmeden bir an önce çok hızlı bir şekilde tedbir almak gerekiyor. Ve bu tedbirleri alırken de şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Görünen o ki Suriye karışıyor. Görünen o ki Suriye'deki karışıklık, çatışmalar farklı bir evreye, farklı bir boyuta gidecek ve bu süreçte sınır komşumuz olduğu için, sınır komşumuzda bu süreç yaşandığı için bizi çok yakından ilgilendiriyor. Suriye'de yaşanan meselelerin ülkemizde yaşanan bazı sorunlarla bağlantılı olduğu düşüncesiyle bugün sizlerle böyle bir paylaşım yapmak istedim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımda kalmaya, kanalımı takip etmeye devam edin.